Güzel bir de Bedwars'ımıza devam ediyoruz. Bakalım bugünkü Bedwars'ımızda ne gibi olay karşılaşacağız, hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar kanalımız 17 abone oldu. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Abi ilk önce şu yatağı bir kaplayacağım. Biraz önce bir hack vardı arkadaşlar. Arkadaşlar uçtu adam. Bedi kırdı ya bizim. Böyle bir şey yok yani. Abi uçmak mı var? Abi uçmak var. Direkt kapatıyorum. Evet, biz kaldık. Abi bizim kek. Ben böyle bir şey görmedim. Bizim kek. Ya hack açmayın ya. Hack kötü bir şey. Hack kötü yani. Oha. Nerede lan bizim adam? Bizim adam görünmez oldu. Abi bir tane daha var. Yatağı full kaplayayım da adamlar şimdi gelip bize saldırısı şey yapmasın. Tamam. Şuradan alalım. Şuradan da iki şey alalım. Şundan alalım. Dur ilk önce bir şu blokları alayım. Hop. Bam. Adam da kendini geliştiriyor. Oğlum onu bu kadar yapma bence. Sonradan sonra şey olacak. Kadar ona ölecek. O kadar şey malzeme boşuna gidecek. Ben direkt bed kırmayacağım. Kılıç set yani yardıracağım. Bir daha tahta şey alırım. Kazma alayım ki bir de şey olur. Yolda falan bir şey olur. Önümüze geçer bir şey olur yani. Blok kırmamız için alayım yerine. Ama taştan bir kılıç alacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki notluk çubuğumuzu çekelim. Bizim adam yol yapıyor.
Şöyle aynen 3 tane oldu. Bir tane şuradan şunu alıyorum. Envanter düzenimi yapayım. Hop. Evet, bizim adam herkesi bitirdi. Ve oyun kısaca bitti. Ben böyle oyun görmedim ya. Neyse arkadaşlar, bugün kısa video oldu. Ama videoyu bitirmeyeceğim. Sizinle birlikte uzun zamandır gelmeyen Survival Games'e gireceğim. Direkt girdim. Bir tane boş var. Şuna gireyim. Evet, en sevdiğim maplerden birisine geldik. Arkadaşlar oyun başladığı zaman hemen geliyor. Evet arkadaşlar, geldim ve bir arkadaş benimle takım olmak istedi. Hani, ben de olacağım onunla takım. Türkmüş ve Türk server'ına mı girdi acaba şey? Merak ettim yani ben de. Açıkçası etleri aldım. Setimiz var, kılıcımız var. Dur, kaç yazmış onu? Kim yazdı abi onu? 2. Aynen, gel. Takım takım. Git git git. Git lan. Oha, demir. Abi sen demirsin ha. Lan. Setim bana lazım. Setim bana lazım. Setim bana lazım. Setim bana lazım. Oto zıplama aç. Allah'tan. Açık. Abi sen kısaca öldün. Al kanka. Al. Hop hop. Al. Hı. Bulduysan ben ne atayım? Hadi kafalığımı sana atayım. Aa, varmış. Donumu sana atayım. Al arkadaş dediğim böyle olur. Biz arkadaşız. Tamam, bir şey değil, merak etme.
Ne oldu abi? Abi. Yine mi hack? Hacklerden bıktım. Hack. Yani hacklerden bıktım arkadaşlar. Artık video yani atmayacağım şu hackler yüzünden. Yani Server Games gelmez yani, söyleyeyim size. Az gelir yani artık. Hackler dolu ya. Bildiğiniz hack'e abanmışlar. Ne yapacak hack ya? Bunlar da noob olanlar arkadaşlar. Ben pro oyuntr kanalım ismi ama ben normalde pro değilim. Noob. Hiç yenilmiyorum sanki, o kadar proyum yani. Ona şişiyorum ya. Bir ayakkabımız var. Taş kılıcımız var ama bir ayakkabımız var. Üzüldüm yani şu an duruma. İnsan bir tane chest verir. Chest yani. LBSG. Abi burada 3 kişi var. Neyse abi kaçayım ben. Veya clean up'a gelebilirim. Tamam. Neyse boş ver onları ya. Boş verin arkadaşlar onları. Kendi halinde şey kafa alsınlar yani. Dövsünler birbirlerini. Ne yaptık? Girdik şuraya. Çıkacağız buradan ve gideceğiz. Doğaya gidelim. Ağaçlar fidana, fidanlar ağaca. Öyle oldu resmen. Abi bunu yenersem sevineceğim yani. Gördüğünüz bizim takımdan yani bed varsa bizim takımdan birisi hackti yani. Üzüldüm yani. Sen o zaman noobsun. Şöyle birazcık gidelim. Yani ben de bir kere video atmıştım hack yaptım diye. Ama öyle değil yani, size göstermek istedim nasıl yaptığımı. Hack video atmıştım MyPlex'e. Zaten LBS gidip girdiğinde direkt atar yani. Direkt atıyor beni. Uçma hack yaptığımda. MyPlex'e de normal ana sayfaya, ana yere gönderiyor. Abi chest bile bulamadık. Ne kötü yere düşmüşüz ya. Adam bulduk. Abi adam kaynıyor. Lan. Of, fena oldum arkadaşlar. Ve bu ayakkabı gelebilirsem, adamı kesersem.
Efsane bir like bekliyorum sizden.
Hunger Games, I wanna win, I win it all. I wanna win all day.
Bana abone olanlar için like atan için sadece bir saniyenizi alacak.
I'm not teaming, I'm not teaming.
Bir saniye sadece like atıp geliyor musun?
You should've learned how to play. Yes, I win it all, so I win it all. I wanna win all day.
Abi beni arkaladı.
I'm not teaming, I'm not teaming.
Arkaladı. Arkaladı. Şu adamı öldürmeden gitmem.
You should've seen my last Hunger Games.
Gitmem, gitmem, gitmem. Gel lan buraya. Abi arkamızdan adam geliyor. Bunu öldüreyim bari. Baba baba. Evet. Bakın arkadaşlar, ben arkada inanmıyorum. Ve. Oha. Ben şu setleri giyeyim. Ne atıyorsun lan? Ne atıyorsun lan? Atmayacaksın işte. Atmayacaksın. At. Ne? Neredesin? Evet. Atmayacaksın. Atmayacaksın yeter yani. Atmayacaksın.
Decisions. One more diamond or an iron sword.
Dur lan şunları.
I'm searching for a food fall.
Abi gelmiyor. Şu elma seti geldi.
Eat it or die health ball. Old apple help regenerate. My rep begins to resonate. Your friends and mates might troll me, but if I kills, I'm the president.
Şunu bir atayım.
I want your get, I get it. And I get your friends, fans see me in the lobby.
Demir geldi abi.
I should start my own clan. Yo, they love to see me team, but all I do is slay.
Elma geldi.
In every Hunger Games, man, you should've learned to play.
Çakmak geldi. Kimse bir şey gelmedi. Hadi lan. Hoş geldin abi. Aman. Demir baltayı kullanacağım arkadaşlar. Bu daha iyi. Ama ben diyorum ki şu kafalı da giyelim mi? Ben diyorum ki çalışıcı bir şey diyorum ve taş kılıçla adamları öldüreceğim. İkisi de aynı vuruyor ama ben bunu tercih ediyorum.
Hunger Games, I wanna win, I win it all. I wanna win all day.
Buradan kendimizi geliştirelim.
I'm not teaming, I'm not teaming.
Bir demirimiz var. Bir diamond çıkarsa
You should've learned how to play.
şey yapacağız.
Yes, I win it all, so I win it all.
Evet. Diamond
I wanna win all day.
kılıcımızı da yaptık.
I'm not teaming, I'm not teaming.
Çok iyi oldu ya.
You should've seen my last Hunger Games. Hunger Games, I wanna win, I win it all.
Arkadaşlar keşke arkalı şey olsaydı.
I wanna win all day.
Yani iki kolda kullanabilseydik.
I'm not teaming, I'm not teaming.
Bence güzel olurdu. Ama yok yani.
You should've learned how to play.
Şöyle hadi. Her yerde adamlar var. Deathmatch oynayacağım.
Hunger Games, I wanna win, I win it all.
Deathmatch. Ama deathmatch.
I wanna win all day. I'm not teaming, I'm not teaming.
Arkadaşlar
You should've learned how to play.
deathmatch'te görüşmek üzere.
Yes, I win it all, so I win it all.
Arkadaşlar geldim ve şu adamı öldüreceğim.
I wanna win all day. I'm not teaming, I'm not teaming. You should've seen my last Hunger Games.
Gıcık lan sen bana artistlik yaparsın ha. Artist. Artiste bakın arkadaşlar. Dur abi, üstümü başımı boşaltayım da. Şöyle boşaltayım. Hop. Şunu alayım pastayı. Hatta koyayım direkt adam gelirse. Şöyle şunları da alayım. Dur şunu yiyeyim. Bayaklık gel. Başlık yani. Sen de gel. Neyse abi ayakkabımızda kalmasın. Şu direkt adamlara. Wow. Sen kimsin lan?
Decision. One more diamond or an iron sword.
Senin sesin ne?
I'm searching for a food for eat it or die help.
Bana o adamı direkt
Old apple help regenerate. My rep begins to resonate.
canlı kapışma var.
Your friends and mates might troll me, but if I kills, I'm the president.
Ben yendim. Tek bir maç.
I want your get, I get it. And I get your friends.
Pastamı da yerim.
Fans see me in the lobby.
Oh oh.
I should start my own clan.
Yaşasın. Hepimizi yerim.
Yo, they love to see me team, but all I do is slay.
Ben yanarım. Yanamadık ama. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelin. Daha fazla videolar istiyorsanız lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.